Evet, öteki iki arkadaşı tanıyalım.
Ben Bilge Kurt. Ben de 10. sınıf öğrencisiyim.
10. 10.
Evet.
sınıf. Evet, siz?
Ben Elif Su Aslan, ben de 10. sınıf öğrencisiyim. Biz de
Olsun artık, ne yapalım, olsun. Öyle olmuş.
<laughs> Avrupa Birliği'nin düzenlediği Genç Mucitler Proje Yarışması'nda evet, matematik alanında dünya birincisi olmuştuk.
Kısmet, evet. Gürcistan'da, Tiflis'te matematik alanında dünya birincisi oldunuz.
Evet.
Evet, harikaymış, tebrik ediyoruz.
Ne güzel ya.
Şimdi öteki tavuk tüyünü enerjiye çevirme işini yaklaşık yine anlayabildik. Tavuk biliyoruz, tüy biliyoruz falan da. Şimdi bu matematik konusu dünya birinciliği hiç anlamadığımız bir konuya giriyoruz. Hayırlısı bakalım. Ne yaptınız?
Biz bu düzgün çokgenlerle ilgili ve köşegenlerle ilgili hiç bulunmamış bir formül bulduk. Toplamı
Biz daha düzgün çokgen ve köşegeni bilmiyoruz ki onunla ilgili ne bulduğunuzu da anlayacağız ya.
Detaya girmeyeceğim, sıkmayacağım zaten.
Dur bir dakika, ben bir soracağım. Düzgün çokgen biliyor musun?
Düzgün yani. Düzgün çocuk onu biliyorum.
Bekir hiç düzgün çokgen duydun mu?
Çokgenin düzü mü olur abi ya?
Çokgen çokgen değil mi? Onu daha düzgünden ne olacak diyor.
Hazır çokken düzeltmek lazım gerçekten.
Efendim?
Hazır çokken diyorum, düzeltmekte fayda var.
Evet. Gördüğünüz gibi ben hiç konuşmuyorum. Bilgi dağarcığımız bu sadece üzerine espri yapabiliyoruz yani. Hani çokgenleri ne yaptınız siz?
Köşegen ilişkilerini inceledik.
Bir de üstüne bunu yap.
Evet. Kurt, ben de 10. sınıf öğrencisiyim.
10. 10.
Evet.
sınıf. Evet, siz?
Ben Elif Su Aslan, ben de 10. sınıf öğrencisiyim. Biz de
Olsun artık, ne yapalım, olsun. Öyle. Kısmet, evet.
Avrupa Birliği'nin düzenlediği Genç Mucitler Proje Yarışması'nda evet, matematik alanında dünya birincisi olmuştuk.
Gürcistan'da, Tiflis'te matematik alanında dünya birincisi oldunuz.
Evet.
Evet, harikaymış, tebrik ediyoruz.
Ne güzel ya.
Şimdi öteki tavuk tüyünü enerjiye çevirme işini yaklaşık yine anlayabildik. Tavuk biliyoruz, tüy biliyoruz falan da. Şimdi bu matematik konusu dünya birinciliği hiç anlamadığımız bir konuya giriyoruz. Hayırlısı bakalım. Ne yaptınız?
Biz bu düzgün çokgenlerle ilgili ve köşegenlerle ilgili hiç bulunmamış bir formül bulduk. Toplamı
Biz daha düzgün çokgen ve köşegeni bilmiyoruz ki onunla ilgili ne bulduğunuzu da anlayacağız ya.
Detaya girmeyeceğim, sıkmayacağım zaten.
Dur bir dakika, ben bir soracağım. Düzgün çokgen biliyor musun?
Düzgün yani. Düzgün çocuk onu biliyorum.
Bekir hiç düzgün çokgen duydun mu?
Çokgenin düzü mü olur abi ya?
Çokgen çokgen değil mi? Onu daha düzgünden ne olacak diyor.
Hazır çokken düzeltmek lazım gerçekten.
Efendim?
Hazır çokken diyorum, düzeltmekte fayda var.
Evet. Gördüğünüz gibi ben hiç konuşmuyorum. Bilgi dağarcığımız bu sadece üzerine espri yapabiliyoruz yani. Hani çokgenleri ne yaptınız siz?
Köşegen